Bugün mercek altına alacağımız konunun kaynağı sizi biraz şaşırtabilir. Konumuz 5. sınıf Türkçe yazılısına hazırlık için çekilmiş bir video. Evet, yanlış duymadınız. Ne alaka diyebilirsiniz değil mi? 5. sınıf sınavı bize ikna, güç ve hikaye anlatımı hakkında ne öğretebilir ki? Aslında sandığınızdan çok daha fazlasını. Gelin bu sınava bir test gözüyle değil de iletişimin temel mekaniklerini bize gösteren bir tür harita gibi bakalım. İlk durağımız satır aralarını okumak. Yani bir metnin ya da bir görselin bize açık açık söylemediği ama aslında fısıldadığı şeyleri nasıl anladığımız. Bazen biliyorsunuz söylenmeyenler söylenenlerden çok daha fazla şey anlatır. Mesela sınavdaki ilk görev tam olarak bu. Öğrencilere karda kuşları besleyen çocukların olduğu bir resim gösteriliyor ve buradaki hikaye ne diye soruluyor. İşte bu, bağlamı anlamanın ne kadar kritik olduğunu gösteren harika bir örnek. Mesele sadece ne gördüğümüz değil, gördüğümüz şeyin bize ne anlattığı. İşte bu noktada kilit bir kavramla tanışıyoruz, örtük ifade. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Bir cümlede doğrudan yazılı olmayan ama bizim o cümleden çıkarabildiğimiz anlam. Yani söylenmeyeni anlama sanatı. Metinlerin bize fısıldadığı sırları duyabilme becerisi diyebiliriz. Şimdi bakın, bu kavramı somutlaştırmak için çok basit ama çok etkili bir örneğimiz var. Ali eve geldi. Bu ne? Gayet basit bir durum tespiti değil mi? Ama cümleye küçücük bir ek yapalım. Ali de eve geldi. İşte o D eki her şeyi değiştiriyor. Artık biliyoruz ki Ali'den önce eve gelen başkaları da olmuş. Gördünüz mü? Küçücük bir ek anlamı nasıl da katmanlı hale getiriyor. İletişim tam olarak bu detaylarda saklı. Kaynak metinde de bunun harika bir örneği var. Yazar bize mevsim sonbahardı, köy boşalmıştı demiyor. Hayır. Onun yerine ne yapıyor? Bize ipuçları veriyor. Sararmış yapraklar, kırık dallar, köy kahvesindeki boş tabureler, bir anda suskunluğa bürünen o sohbet sesleri, bütün bu detaylar birleşip bize o hikayeyi anlatıyor. İşte bu göstermektir, söylemek değil ve çok daha etkilidir. Ya da şu atasözüne bakalım, taşı delen suyun gücü değil, damlaların sürekliliğidir. Bu da aslında örtük bir hikaye anlatımı. Tek bir cümleyle bize başarıya giden yolun büyük ve ani bir güç gösterisinden değil, sabırlı ve sürekli çabadan geçtiğini anlatan küçücük bir öykü sunuyor. Peki, bütün bu hikayeleri, bu örtük anlamları inşa etmek için neye ihtiyacımız var? Tabii ki bir yapıya, bir iskelete, yani dilin kurallarına. Gelin şimdi bu kuralların anlamı nasıl şekillendirdiğine biraz daha yakından bakalım. Mesela imla kuralları.
İlk bakışta sıkıcı görünebilir ama aslında çok daha derin bir anlamı var. Bakın, Ağrı Dağı dediğinizde herhangi bir coğrafi oluşumdan bahsediyorsunuz. Ama Ağrı Dağı yazdığınızda ona bir kimlik, bir özel isim, bir saygınlık veriyorsunuz. Aynı şey kurumlar için de geçerli. Ege Üniversitesi bir bina yığını olabilir ama Ege Üniversitesi bir kimliktir, bir kurumdur. Yani kurallar sadece dil bilgisi değildir, anlama statü kazandırma biçimidir. Yapının anlamını nasıl değiştirdiğine dair bir başka güzel örnek de düz yazı ve şiir arasındaki fark. Bakın, düz yazıda cümleler ve paragraflar kullanırız, bilgi aktarırız. Ama şiirde dizeler, ritim, ses tekrarları devreye girer. Aynı fikir düz yazıda bir bilgiyken şiirde bir duyguya, bir müziğe dönüşebilir. Yani bazen yapı mesajın ta kendisi olur. Ve şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına. Hikayeler nasıl inşa edilir? Yazarların o etkileyici dünyaları yaratmak, bizleri ikna etmek için kullandığı o sihirli evrensel araçlar nelerdir? Gelin yazarın alet çantasını bir göz atalım. Karşımızda üç temel araç var. Karşılaştırma, benzetme ve örneklendirme. Bunlar sadece yazarların kullandığı süslü teknikler değil, hayır. Aslında hepimizin bir fikri daha anlaşılır, daha güçlü kılmak için günlük hayatta sürekli başvurduğu yöntemler. Mesela kaynak metindeki şu cümleye bakın. Kitaplar tıpkı birer pencere gibidir. Her biri bizi farklı hayatlara, farklı zamanlara ve farklı mekanlara götürür. İşte bu benzetmenin gücü. Yazar bu tek cümleyle okuyucunun zihninde muazzam bir kapı aralıyor. Kitaplar artık birer kağıt yığını değil, farklı dünyalara açılan birer portal. İşte bu kadar basit ve etkili. Ve tabii ki her iyi hikayenin bir iskeleti vardır. İşte karşınızda o evrensel yapı: serim, düğüm, çözüm. Yani giriş, gelişme ve sonuç. Bu formül o kadar evrensel ki 5. sınıf ders kitabından tutun da Hollywood'un gişe rekorları kıran filmlerine kadar aklınıza gelebilecek her anlatıda bu üç adımı görürsünüz. Bu hikaye anlatımının DNA'sıdır. Peki bütün bunları neden konuştuk? Bir 5. sınıf sınavından yola çıkarak nerelere geldik? Şimdi gelin tüm bu okul konuları gibi görünen şeyleri toparlayıp günlük hayatımıza nasıl dokunduğuna bakalım. Çünkü bu sadece bir sınav analizi değil, aslında hepimiz için bir iletişim rehberi. Örtük anlam, noktalama işaretleri, anlatı yapısı, bunların hepsi evet bir sınav konusu olabilir ama asıl mesele şu. Bunlar aynı zamanda bizim her gün, her an kullandığımız araçlar. Bir e-postadaki asıl niyeti anlamaya çalışırken örtük anlamı çözersiniz. İşlerinde bir sunum yaparken aslında bir hikaye yapısı kurarsınız. Bu araçlar sınıfın duvarlarını çoktan aştı, hepsi hayatımızın tam ortasında. Ve bu yüzden bugünkü sohbetimizi size yöneltilen tek bir soruyla bitirmek istiyorum. Siz bugün hangi hikayeyi anlatıyorsunuz? İster bir iş toplantısında olun, ister bir arkadaşınızla sohbet ediyor olun, farkında olsanız da olmasanız da hepimiz birer hikaye anlatıcısıyız. Ve bu araçları bilinçli bir şekilde kullandığınızda anlattığınız hikayenin gücü işte o zaman bambaşka bir seviyeye çıkar.